Kızlar siz neden kavga ediyorsunuz?
İlk o başlayacağım diye.
Neye başlayacaksınız?
Oyunla.
Yine oyuna.
Ne?
Anlatalım mı?
Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğumuz, olduğunuz gibi karşımızda tahta kalemler var ve pimpon topları var. Pin, pin, pimpon toplarıyla vurmaya çalışıyoruz.
Evet. Aynen öyle. Arkadaşlar biz böyle kalemleri, renkli renkli tahta kalemlerimizi dizdik. Kızların yanında ne varmış?
Pimpon topu.
Meşhur pimpon toplarımız, artık onlarsız bir şey yapamıyoruz.
<laughs>
Çok güzel oyunlar oynuyoruz biz pimpon toplarıyla, gerçekten tavsiye ediyoruz değil mi kızlar?
Evet.
Çok eğlenceli oluyor gerçekten. Eğleniyoruz. Kendi çapımızda eğleniyoruz.
İlk benden başlıyor o zaman.
Şimdi bu pimpon toplarını atacağız. Tahta kalemlerini yıkmaya çalışacağız değil mi kızlar?
Evet.
Kim başlayacak önce?
Ben başlayayım. Ben, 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 ben. Ama en küçük benim.
Taş, kağıt, makas.
Makas. Üçte biter.
Ay bundan da var ya içim şişiyor ama neyse.
Üçte biter.
Üç de değil, tek de, tek de.
Bir. Taş. O zaman iki olsun ya. Hayır, bir. İki. Taş, kağıt, makas. Ama iki de bir sürekli makas yapıyor. Hadi.
Ne oldu şimdi?
Ay ben başlıyorum.
Hah.
Başlayayım, hepsini mi?
Yalnız ee...
Hayır, öyle değil. Böyle sırayla.
Hayır anneciğim, bütün pimpon toplarını kullanacak. Niye biz onları küçük bardaklara koyduk ya? Büyük bir şeye koysaydık keşke. Git Minacığım büyük bir şey al anneciğim, daha rahat olur. Evet büyük bir şeye koyduk Minacığım. Yalnız ne yapalım biliyor musun?
Nasıl?
Yuvarlamak yasak pimpon toplarını.
Sektirerek mi atacağım?
Sektirmeden. Direkt taş atar gibi atacaksınız.
Yani şöyle mi?
Biraz... Hayır anne, taşı nasıl atıyorsun sen?
Böyle. Şöyle mi?
Yukarıdan. Heh, aynen öyle atıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ve lütfen hızlı bir şekilde durmak yok. Hızlı bir şekilde atıyorsun. Ya durup düşünmek yok.
Ha, atıyorum.
Bir dakika. Hazır mıyız kızlar?
Evet.
Kızlar değil, Mina. Mina başlıyor. Hadi başlayalım. Bir, iki, üç, başla Mina. Oo, olmadı. Olmadı. Girdi. Aa! Kız suratıma gelecekti. <laughs> Olmadı. Hadi. İkisi bir gitti ya. Bir tane kaldı.
Hadi patlayalım.
İnanmıyorum. Mina bir tane kalemin kaldı orada. Şimdi sıra Hüma'ya geçiyor. Hüma hepsini devirirse ne oluyor?
Hayır. Anne buradan başlıyoruz.
Hüma. Çizgiden, evet anneciğim, çizgiden başlıyoruz. Sen hemen direkt başladın mızıkçılığa ya.
Evet başla.
Başlıyor muyuz?
Evet.
Dört, bir, iki, üç, başla. Kızım niye benim kafama atıyorsun? Hızlı hızlı düşünmeden.
Sektiriyor mu?
Sektirme, direkt kalemleri atıyorsun. Ah benim solak kızım. Evet.
Ama sekti.
Hadi hızlı düşünmeden annem. Hadi hadi.
Aa, vurdu yani.
Evet, bir tane yıktın. Hadi Hüma hızlı. Olmadı. Aa, oldu.
Hayır lütfen.
Oldu.
Yaklaşmak yok ama sen yaklaşıyorsun. İki tane kaldı.
İki tane kaldı.
Benim bir tane kalmıştı.
Hadi bir tur daha oynayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Birkaç tur daha.
Çok eğlenceliymiş yalnız bu oyun ya.
Birkaç tur daha.
Birkaç tur. Tamam, bakarız o zaman.
<laughs>
Mina sıra sende mi?
Evet.
Az önce senin bir tane kalmıştı. Bakalım şimdi ne kadar kalacak. Hadi başla.
Bir, iki.
Oo.
Neden anne?
Aa, sıra sıra gidiyorsun. Aa Mina sıra sıra gidiyorsun. Ya kameraya geliyor. Aa. Aa, vay, hepsini yıktın. Aferin sana, aferin.
Bir tane topla iki tane vurdum.
Aynen öyle. Hümoş sıra sende anneciğim. Bu sefer atmanı bekliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Ablan da bekliyor mu bilmiyorum. Şu an ablan önde.
Bekliyorum. Evet.
Evet hadi.
Tamam.
Bir, iki, üç başla. Oo. Olmadı. Aa yok artık. Olmadı. Aa bende kafa göz kalmayacak bu gidişle. Aa aferin Mina. Aa.
Kameraya giriyor.
Hadi hadi Hüma hadi. Aa, Hüma. Turuncuya değil kırmızıya odaklan birazcık. Bak ben ne dedim sana?
Wow.
Hadi.
Son top.
Dikkat, odaklan odaklan. Ya olamaz. Aa, yok artık.
Bana vuramadığını ben vurdum.
Çok iyiydi yalnız Hüma, gördün mü? Ablanın son atışını. Vay, Hüma'ya kapak olsun bu. <laughs>
Kardeşim.
Nasıldı kızlar oyun?
Çok güzel.
Güzeldi. Tavsiye eder misiniz arkadaşlara?
Evet arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz bunu.
Evet. O evde olması gereken sadece pimpon topu ve böyle dizebileceğiniz bir şeyler.
Topçuk.
Biz kalem dizdik. Siz ne isterseniz dizebilirsiniz.
İsterseniz ördek bile dikebilirsiniz. <laughs> Yani pet şişe bile olabilir.
<laughs> Arkadaşlar biz bu videoyu burada kapatıyoruz ama oyuna ailece devam ediyoruz.
Bye bye. Devam edeceğiz.
Bu sefer iddiaya girelim ama. Şimdi oynarken. Ee, ben ne istemişim biraz düşüneyim, ben ne istediğime karar vereceğim. Siz de ne istediğinize karar verin bir oyuna birazdan. Babanızı da dahil ederek başlayalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.